Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere kızarmış minik tavuk parçaları tarifi vereceğim. Dışı çıtır çıtır, içi çok lezzetli ve yapması çok kolay bir tarif. Öncelikle bir bıçak yardımıyla tavuğumuzu küçük küçük dilimliyoruz. Ben bu tarifte göğüs eti kullandım. İsterseniz kalça eti de kullanabilirsiniz. Tavuklarınızı istediğiniz boy kesebilirsiniz. İsterseniz küçük, isterseniz orta büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi bir kabın içerisine yumurta alıyoruz. Yumurtanın üzerine bir tatlı kaşığı ketçap ekliyoruz. Onun üzerine tuz, sarımsak tozu, kırmızı toz biber, kimyon ve köri ekliyoruz. Üzerine çok azıcık kabartma tozu ekliyoruz. Göğüs eti kullandığımız için kuru olmaması için ben birazcık kabartma tozu koyuyorum içerisine. Eğer kalça eti kullanacaksanız koymak zorunda değilsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Doğradığımız tavukları harcın içerisine koyuyoruz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce harcımızı karıştırıyoruz. Şimdi bir on on beş dakika bu şekilde bekleteceğiz tavuklarımızı. Daha sonra bir tabağın içerisine ekmek kırıntıları alıyorum. Üzerine tuz ekleyip ellerimle karıştırıyorum. Bu tarifte isterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Şimdi sostan çıkardığım tavuklarımı ekmek kırıntılarının üzerine koyuyorum. Her tarafını ekmek kırıntısına buluyorum. Ekmek kırıntısına buladığım tavuklarımı şimdi bir tabağın içerisine alıyorum. Artık kızartmaya başlayabiliriz. Şimdi tavamıza sıvı yağ alıyoruz ve ocağımızın altını açıyoruz. Yağınızın ısınıp ısınmadığını anlamak için bir tahta çubuk batırdığınızda eğer çubuğun etrafında köpükler görüyorsanız yağınız hazır olmuş demektir. Şimdi teker teker tavuklarımı yağımın içerisine alıyorum. Bir maşa yardımıyla çevirerek her tarafını güzelce kızartıyorum. Zaten tavuklarımız çok küçük olduğu için hemen kızaracaklardır. O yüzden çok uzun süre yağda tutmanıza gerek yok.
Daha sonra kızaran tavuklarımı bir kağıt havlunun üzerine alarak fazlalık yağını alıyorum. Ondan sonra hazır olmuş oluyor. Bir servis tabağına alacağız ve tadına bakacağız. Çıtır tavuklarımız hazır. Çok sevimli gözüküyorlar. Böyle, e, minik minik doğrayınca benim çok hoşuma gidiyor. Böyle leblebi gibi ağza atmalık oluyor tam. İstediğiniz yanında sosla yiyebilirsiniz. İsterseniz ketçap, isterseniz hardal, mayonez, artık ne seviyorsanız onunla yiyebilirsiniz. Şimdi hemen tadına bakacağım. Çıtır çıtır. Çok lezzetli. İçi yumuşacık. Kullandığımız baharatların tadı çok güzel içine geçmiş. Hiç kurumamış. Muhteşem. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.